You know I really gotta say shit. I've been working too damn hard. I need a vacation. I'ma do.
Kentsel dönüşüm yasası mecliste onaylandı bugün itibariyle. Peki siz kentsel dönüşüm deyince bundan ne anlıyorsunuz?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 28. Motorlu Piyade Tümeni, Magosa Bölge Komutanlığı, 58. Uçak Savar Bataryası, kod numaram 4, bölük numaram 113. Vazife icra idare lojistik komutan muhabere. Her zaman her yerde, barışta savaşta.
A few minutes later.
Vazife yapacağıma dair ant içtim mi? Ant içtim. O zaman toprağımı bana parayı nasıl sattıktan sonra ne yarar yani? Yani lafı nereye getirdim? Kentsel dönüşüme getirdim.
Herkes
Herkes tabii.
Bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahatlıkla yapabilir.
Yapabilir diyor.
Peki efendim, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
ABD Başkanı Donald Trump'ın Kudüs açıklamasını biliyorsunuz. Türkiye'den de tepkiler çığ gibi büyüyor. Neler söyleyecek?
Küfür edeyim mi bir tane? Küfürle konuşayım mı şerefsize? Küfür edeyim mi bir tane? Küfür edeyim mi bir tane? Küfür edeyim mi bir tane? Küfürle konuşayım mı şerefsize? Ya niye tepkisi değil mi? Namusun teki. Ne diyeyim işte millet birbirine vurdular Allahsız kitapsız. Türkiye.
Cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Erotik. Erotik aklımıza geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
Cihat deyince.
Çocuklarınız internet üzerinden ya da bilgisayar üzerinden okula gitmeden eğitim alabilirler mi?
Okula gitmeden eğitim alınır mı çocuk?
Neden?
Laboratuvara girer güzelce, ondan sonra yenmeye başlar onlar. Laboratuvara girmeden sucuk olur mu? Karambola sucuk olmaz. Bizim sucuklarımız öyledir. Afyon sucukları. Hakiki bir laboratuvardan geçer, dana eti mi, eşeği eti mi, sıfatı mi, dana şey mi, kuzu, keklik eti mi, ne etini bilemeyin. Laboratuvardan geçmeden. Ya.
Kadınlar mı daha zekidir, erkekler mi?
Kadınlar daha çok şey yapıyorlar. Ama tüm Müslümanlara Allah yardımcısı olsun. Allah kafirlerin belasını versin.
Mahalleli gerek büyükşehirin gerekse ilçe belediyesinin hizmet vermemesinden şikayetçi.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Bura çöp var, bilmem ne var, anladın mı? Çök dökmez, bilmem ne, anladın mı? Ez, anladın mı? Porat, bilmem ne, anladın mı? Bakmaz, anladın mı? Bel oldu. Evet. Evet, bel oldu.
Metin Külünk Erdoğan'a gazi unvanı verilsin diye kanun teklifi hazırlamış. Sizce verilmeli mi?
Ben anlamıyorum ki yani verilmeli mi verilmeli nedir ne için yani?
Gazi unvanı sizce Recep Tayyip Erdoğan'a verilsin mi?
Ha Gazi Ünvan.
Evet.
Şu nedir? Bilmem 500 kontür mü telefon şeyleri mesaj geliyor. Öyle bir şey mi?
Libya'yı soruyoruz. Libya nerede biliyor musunuz?
Libya'yı biliyoruz. O dışarıda.
Nerede?
Marmaris'in tam karşısında.
Türkiye'nin neresinde kalıyor?
Türkiye'nin kuzeyinde kalıyor.
Kuzeyinde, kıta üzerinde yer alıyor Libya.
Akdeniz kıtası.
Akdeniz kıtası.
Akdeniz kıtası. Libya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz? Konum olarak?
Bilmiyorum.
Hangi kıta üzerinde yer aldığını?
Ben bilmiyorum ki, hiç gitmedim çünkü.
Hiç gitmediniz.
Gitmedim.
Peki Türkiye hangi kıta üzerinde? Onu biliyor musunuz?
Bilmiyorum abi.
Asya, Avrupa kıtası, Amerika kıtası, Afrika kıtası hangi?
Bilemiyorum.
Libya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz? Libya nerede?
Hayır, gitmedim.
Libya'nın nerede olduğunu soruyoruz. Nerede Libya biliyor musunuz?
Libya Orta Asya'da.
Orta Asya'da.
Evet.
Libya'da olaylar var biliyorsunuz. Takip ediyorsunuz.
Biliyorum.
Libya'nın nerede olduğunu soruyoruz efendim. Libya konum olarak nerede yer alıyor?
Kuzey Irak'ta.
Yani Balkan ülkelerine bir yer olduğunu biliyorum. Sadece ama git bilmemişim yani.
Balkan ülkelerinden biri.
Evet.
Libya'nın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Orta Asya'da.
Orta Asya mı?
Evet.
Türkiye hangi kıta üzerinde?
Türkiye üzerinde geçiyor.
Türkiye üzerinde.
Evet.
Peki hani kıta olarak Asya, Avrupa, Afrika, Amerika hangi kıta üzerinde?
Amerika kıtası üzerinde.
Amerika kıtası üzerinde.
Melik Ahmet dükkanında kumaşım.
Malatya'nın kayısısı.
Ben Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da Halilur Rahman sofrasında aşım.
Çok şükür.
Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoşum. Munzur'da Alevi, Sivas'ta Kızılbaşım.
Malatya'da
İşte benim, ben Anadolu'yum.
Gürcü hamsisi geliyormuş artık. Gürcü hamsisi.
Gürcü. Biz bunu hak edemedik ki Gürcü'yü nasıl hak edeceğiz?
Yok mu?
Ya Gürcü'nün hepsinin ne işi var burada? Yani Karadeniz.
Memlekette hamsi kalmamış Gürcü.
Ya oğlum yok, Karadeniz'den geliyor ha Karadeniz'in.
Gelirse yakında.
Olmaz, Gürcü'den hamsi gelmez buraya.
Niye gelmiyor?
Gelmez, gelmez.
Niye?
Biz satamaz o Gürcü hamsi.
Ne farkı ne?
Piçtir, piç.
Piç mi?
Tabii piç, ona et yok ki. Et yok, et. Et yok, et. Piç.
Yani etinin olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor.
Başka ne oluyor?
Başka bir şey olmaz. Bak bu Karadeniz'in. Bize Gürcü'den hamsi gelmez.
Gelmiyor.
Hayır. Satamayız. Piç. Et
Efendim, Gürcü hamsisi piç oluyormuş.
Piç dolu fırlama dolur değil mi? La, makas diyor mu?
Şaka bağlama, işi şaka bağlama. İşi şaka bağlama. Ciddi konuş.
Yok şaka demiyorum. Hani.
Ciddi konuş, ciddi konuş.
Sen ne dedin? Piç.
Ciddi konuş. Piç nedir? Piç nedir? Eti yok, eti yok.
Eti yok.
Erkeğin zayıfı.
Eti yok, götü yok, budu yok hani.
Erkeğin zayıfı.
Tabii. Tabii.
Yani sen cins misin?
Ne cinsi ya?
Ya Gürcü hamsi nedir? Eti yok.
Zayıf, zayıf, zayıf.
Tamam.
Biz ne diyoruz?
Biz ne diyoruz? Ben de zayıf diyorum.
Abi bizi başımızı belaya koyacak bu adam.
Vallahi ben bilmem oğlum.
Kopar mı sence?
Yo, ben Allah'a inanıyorum. Öyle bir şey yok oğlum.
Lan kardeş nerede ya? Allah bilir. Ancak Allah başka Allah.
Bunlar hep safsata mı?
Sapıt ya, sapıtmış adam.
Saçmadır ya. O biraz da Allah'a bağlı yani. Bugün ne
Eroin satıyorlar. Her türlü malı. Bu sabah biri gelmişlerdi ya. Dedi ben nereden gelmişim bileyim sen. Dedi ben nerede gelmişim? İskenderun'dan adam gelmiş burada.
İskenderun'dan buraya gelmiş.
Burada esrar vallahi İskenderun hap satışı yapıyor. Çok. Akşam keşke gelseydiniz. Keşke akşam. Keşke akşam geleydiniz. Alıcı. Kime? Hani bir dakika dur. Dur dur. Senin memleketi nerede lan? Hangi mahallede oturuyorsun? Hangi mahallede? Aşağı neresi lan? Yukarıdan indim ben aşağı. Ya oğlum nerede oturuyorsun?
Evinizde kahvaltı yaparken çocuğunuzun ayağına çay döküldü. Böyle ciddi bir vücut yanığı karşısında ne yaparsınız?
Valla çocuğumun ayağına sıcak su falan töküldü mü soğuk su tökerim. Soğuk su tökerim. Merhem krem falan vururum. Sağlık ocağına götürürüm.
Şok geçiren birisine ne yaparsınız?
Şok. Mesaj yaparım.
Girip çıkıyorum ama bu yoldan hiç memnun değilim. Pis suyun içinde araba her gün leş gibi oluyor.
İnek geliyor, inek, inek, inek geliyor. Kaç, kaç. Geliyor. Şaşmaz, nereye gideceğiz? Geliyorlar. Kayıtta mıyız?
Teşekkürler Hakan. Evet Malitsi. Tebrikler, Galatasaray'ı yendiniz.
English.
Okay. Okay. Thank you. Thank you. Hakan, söz sende.